Oy. Ay Celal ya ne iyi ettik de geldik ya. Vallahi gözüm gönlüm açıldı be.
<laughs> İyi ki gelmişiz o zaman.
Aman Perihan, sen baş başa yemekleri seversin ama demek bunu da beğendin ha?
Anne, bulduğun her fırsatta niye bana laf sokuyorsun ya? Yani beni mutlu görmeye tahammül edemiyor musun? Bak düşmanın mıyım ben senin? Ha öyleysem hani ona göre davranayım.
Ya hanımlar Allah aşkına başlamayın yine ya. Ya bak kafa dinlemeye geldik buraya. Ama yok yeter.
Sürekli bıt bıt bıt.
Babiş! Kilimi nereye sereyim ben?
Ne bileyim kızım bak işte neresi uygun görüyorsan oraya sar. Ya kafana göre işte. Demir, damat. Ya hadi şu mangalı çıkar da bir önce yakın ya.
Hadi.
Mangalı nereye koyduk? Koymuştum. Yolda mı düşürdük acaba?
Ne oldu enişte?
Mangalla etleri nereye koyduk? Yani burada değil mi? Arabada bir şey kalmadı. Arabada da bir şey kalmadı. Mangalla etler? Galiba koymamışım.
Yok mu? Baba. Galiba eniştem mangal ve etleri bahçeden unuttu. Değil mi?
Nasıl ya? Bagaja koymadım oğlum sen.
Koydum baba kesin galiba.
Nasıl? Uçmadı ya lan bu mangal.
Ay tamam ya olabilir unutabilir büyütmeyelim Celal.
Ne demek olabilir ya? Mangal yakmaya geldiğimiz zaman mangal unutulur mu ya? Ne yapacağız şimdi?
Ya Celal yakmayı verelim ne olacak?
Allah Allah öyle saçma şey mi olur ya? Mangalsız piknik mi olur? Demir oğlum hadi atla arabaya da git aşağılardan bir yerden böyle iki parça bir şey bul getir hadi.
Baba öyle bilmediğimiz eti nasıl yiyeceğiz ya? Öyle bir şey var mı? Ayrıca şimdi bahçede kalanlar ne olacak? Bozulsun mu? Bozulsun mu ya? Ben çocukları arayayım şimdi onlar hemen 2 dakika getirsin. Vallahi bir şey olmaz.
Evet evet abim haklı baba. Ateşi arayalım getirsin. Yasemin de olur.
Aman aman o mendeburları aramayın. Belki gelirler sonra gitmek bilmezler buradan.
Tamam aralım geliyor.
Ya oğlum ne gereği var? Şuradan gidersin iki parça bir şey. Ana.
Ne oldu?
Aa.
Aa!
Ya hayırdır kayınço, arama tuşu yerine ışınlanma tuşuna mı bastın?
Mangallı etleri unutmuşsunuz da biraz.
Tövbe tövbe.
Ha, alayım ben onu.
Al abi al. Unutmamışızdır belki. Hadi. Heh. Bismillah aynen. Evet hadi hadi.
Bilerek yapmış.
Neyi? Kim yapmış?
Hiç.
Hadi verdiniz siz gidin artık.
Aa,
Aa.
Gidelim değil mi?
Gidin gidin.
Anne ayıp ama ya.
Tamam çocuklar, hadi siz de işinizin başına dönün. Eksik kalmayın. Sağ olun hadi.
Celal sen de mi?
Evet babacığım, buraya kadar gelmişler. Ayıp. Aman tabii canım, gitsinler. Gidin gidin.
Hı hı. Peki siz bizi nasıl buldunuz?
Şöyle, <laughs> biz Yasemin'le konuştuk, dedik ki sürpriz yapalım. O yüzden Ayşen bize konum attı, yani Yasemin'e. Ama sonra dedik ki biz bu aileyi çok boğduk, çok sık boğaz ettik, biraz rahat bırakalım. Sonra bir baktık mangalları unutmuşsunuz. Dedik ki götürelim bari, ayıp olmasın o kadar. Ne yapacaklar mangalsız?
Olmaz.
Ama anladığım kadarıyla bizim, değil mi?
Yürüyelim. Güle güle canlar.
Hadi.
Hop. Güle güle.
Ya olmaz. Olmaz canım, gelin oturun şöyle.
Ya baba. Mangal kokmuştur şimdi öyle gitti. Lan oğlum mangalı yakmadık ki koksun. Ayrıca biz bugün ailecek buradayız. Ailecek.
Gördün değil mi Saadet'i?
Ama bu yanına kalmaz.
Celal amca da öyle dedi ama sen merak etme şimdi, kesin vazgeçecek o birazdan.
Bence de dayanamayıp çağırır canım.
Tabii canım. Yufka yüreklidir o. Ama sanki artık çağırması lazım gibi değil mi?
Çağırmıyor ama neden çağırmıyor?
Çağırmadı.
Geri mi döneceğiz şimdi biz?
Of. Yasemin.
Hı.
Hiçbir kuvvet beni buradan geri döndüremez.
E ne yapacağız akıl küpü söyle.
Ne yapacağız Yasemin? Bozuk arabayla eve dönecek halimiz yok.
Hı?
Araba diyorum bozuk ya.
Araba mı bozuldu? Ha. <laughs> Tamam.
Yürü.
Aferin lan.
Senin elin bayağı ağır ya.
Ya gerçek aşksan?